Ama bir tane de kolye aldım. İhtiyaç var mı diyor.
Güzel mi?
Uyanabilirsem her şey çok daha güzel olacak. Uyanamıyorum. Alarmdan önce kalktım. Çok mükemmel. Elimle <coughs> benim elimle yedim. Aa, sesim gitti. <coughs> Benim elimle yedirme alışkanlığım var. Sonra sünger yapıyorum. Öyle bir saçma bir alışkanlığım var. Öyle. Emektarımız geliyor. Görüyor musunuz halini? Ben bunu tatile götürdüm. Tatilde kırdım. Niye fırça böyle? Bizim denememiz var. Karne günü denememiz var. Arkadaşımla dışarı çıkacağız. Bir şeyler yiyeceğiz falan. O yüzden çekmek istedim. O yüzden bugün benimlesiniz. Şimdi siz sormadan ben söyleyeyim arkadaşlar. Hayır, üşümeyeceğim. <laughs> Şimdi üşüyecek misin? Hava buz gibi. İşte Ocak ayındayız bilmem. Hayır arkadaşlar, üşümüyorum ben, merak etmeyin. <laughs> Aha, ay var. <laughs> Ben niye bu kadar şaşırdım? Ay hala gitmemiş.
Ne giyseydim? Etek mi giyseydim?
Ne aldın? Takdir teşekkür.
Kaç? 70.
79'dur ortalaması.
Hani 80'di? 80 demedi mi?
79 demedim mi?
80 dedim. Kamerada var, video var.
Hayır, 79 daha 80 fark etmiyor ki.
Bir puan çok şey fark eder.
79 buçuk. Yarım.
Arkadaşlar biz ayrılıyoruz 15 saat.
2 hafta göreceğiz.
15 gün kağıdını kaybettim. Birinci olmazsam bu sefer ödülü kaçıracağım. Termos veriyorlar.
Gerçekten.
Altısında birinci olana. Bir tanesinde oldum. Evet.
Stanley mi?
Aynen.
Oha, kesin birinci ol.
İnşallah. Kapatacağım.
Bir şey diyeyim mi?
Onur belgesi beklemiyordum bu arada.
Bana karneme şey yazmış. Etkinliklerle başarıyı birlikte götüren öğrenci.
Bize iyi tatiller yazmış.
Lazım. Bekliyorlar.
Valla. Sabah waffle yiyoruz ama.
Senin giderken rahat rahat.
Hayır, waffle şey var. Hepsi ayrı ayrı. Kivili, çilekli, muzlu. Ben hepsini birleşik istiyorum. Yok mu? <laughs> Yok mu? Ha bu.
İyi de
Çikolata, muz, kivi, fıstık. Çilek yok.
Ay dur, babam aramış.
Eyvah. Hı? Şu şişeni al şuradan.
Çubuk hareket. Keşke yan çek. Güzel mi? Evet. Bakın çileği de var. Bir de diyor çilek var mı içinde?
Bunu beğenmedim.
Neyi? Krem şanti o.
Ha. Su tadı geliyor. Ay. Ay rezil olduk. Arkadaşlar Gratis'e gittik. Liva kaç para harcadın?
600 liraydı.
Arkadaşlar ihtiyaçlarını aldığını söylüyor ama <laughs> pek bir ihtiyaç göremedim ben ortada.
Yani ihtiyaç.
Oje, göz kalemi, dudak kalemi ihtiyaç bunlar biliyorsunuz.
Ama sabun falan aldım.
Sabun aldı. Ben kızardım utançtan. Diyecektim tanımıyorum abla.
Benim outfitimin yani Allah belasını verdi outfit'i.
Kendimize bileklik aldık. Ben takacağım. <laughs> Battık arkadaşlar.
Battık bu arada.
Liva'yı az önce bıraktım otobüse. Şimdi eve gidiyorum. Ay yoruldum ya. Aa takıcıda bu arada ne aldım göstermedim ama bir tane de kolye aldım. İhtiyaç var mı diyor.
Hello. <laughs> Eve geldim şu an saat... Kamera niye böyle garip? Neyse şu an saat 12.39. Biz bu arada karnelerimizi 9'da falan aldık. Ama o zamandan beri <laughs> dışarıdayım. Çünkü arkadaşımla buluştum vesaire falan. Gördünüz zaten oraları. Karne günü vlogunu atayım, ondan sonra arkadaşlar notlarımla alakalı videoda çekeceğim. Evet, ben eve geldim biliyorsunuz ki aslında bayağı oldu ben eve geleli ve saat şu an 16.16, yani 4.16 ve benim akşam saat 6'da deneme sınavım var. 9'da bitiyor. Ve ben acıktım. <laughs> Çünkü ben yemek yemeyi çok seviyorum, bilenler bilir. Şimdi yiyecek bir şey <laughs> bakıyorum. Aslında börek var da canım börek çekmiyor. Neyse ya. Börek yiyelim. Annem tava böreği yaptı. Hop. Bu video biraz şeye benzedi ya. Bir günde neler yiyorum videosu. Aa, bu arada aldığım kolye buydu. Çok tatlı. Çok hoşuma gitti. İyi ki almışım. Kesilebilirse. Soğudu tabii bu. Sabah yedi annemler. Oh! Ben biliyordum böyle olacağını ya. Ne yapacağım şimdi? Ben yemek yemeyeceğim. <laughs> Allah Allah. Çok güzel. Ay sinirlerim bozuldu. <laughs> Akşam akşam. Şu an saat 9, tam 9 hatta. Ben şimdi eve gidiyorum. Karanlık yollardayım. Önümü görmüyorum. İnşallah yere düşmem. Şu an bir tık üzgünüm. Çünkü Türkçeden şu an 2 tane yanlışım var yüksek ihtimal. Yazım yanlışları sorusunu yanlış yaptım. Yazım yanlışı sorusunu yanlış yaptım.
O yüzden bir tık moralim bozuk çünkü doğru yapabilirdim. Ha, tavuk göğsünü ben ayrı yazılır diye düşünmüştüm. Bitişik yazılıyormuş. Yapacak bir şey yok. Bir de acaba son dakika değiştirdim mi diye düşünüyorum. Bir tane ön söz vardı. Bitişik yazılıyormuş. Onu işaretledim. Sonra sildim mi acaba? Sıra dışı yapmış olabilir miyim? Sıra dışını ayrı yazmış. Bitişik olması gerekiyordu. Acaba sildim mi son dakika? Yani iki yanlışım falan var. O kadar şu an bildiğim. Matematikte yaptım bir şeyler. 19 tane işaretledim. Ama bilmediklerimi işaretlemedim yani, biliyordum, o yüzden iş yaptım. Ha, daha fazla yapabilir miydim? Bir düşüneyim, yapardım. 20 olur. 19'du, 20 olur arkadaşlar. Toplama, çıkarma, çarpma, bölme yapamadım bir ara. Orada bayağı bir sürem gitti. Öyle. Şimdi eve gidiş. Çok açım. <laughs> Çok açım. Ama şimdi şöyle bir şey var. Ben saat 4'ten beri yemek yemiyorum. En son sizinle konuştuğumuzda yemek yedim. Tabii onu da yemek saymıyorum ben yani. Börek yedim. O yemek değil. Eve geldim. Evet arkadaşlar, az önce ben eve geldim. Gerçekten aşırı derecede yorgunum. Direkt yatmak istiyorum. Bugünüme eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.